Hoş bulduk.
Yardımcı olun.
Erken rezervasyon otelleriniz hakkında bilgi alacaktım.
Tabii. Ne zaman düşünüyorsunuz?
Ağustos ayı gibi düşünüyoruz.
5 yıldızlı otelimiz. Ultra her şey dahil hizmet veriyor. Burada sabah, öğle, akşam günde 3 öğün açık büfe yemeği var.
Ülkemizin amiral gemisi turizm biliyorsunuz ve birçok insan bu işten ekmek yiyor. Geçen yıl çok sıkıntılı bir süreç yaşandı. Gerek iç pazar turizminde gerekse dış pazar turizminde Covid-19 pandemi sebebiyle büyük sıkıntılar yaşadı. Hem turizm acentaları hem oteller bu sıkıntıyı bir şekilde iç pazar misafiriyle örtbas etmeye çalıştı. Ama tabii yeterli olmadı. Şimdi tüm ümit önümüzdeki yıl. 15 Aralık'tan itibaren ülkemizde aşı çalışmalarının başlaması sebebiyle güzel günlerin geleceğinden ümidimiz tam. İnşallah bu aşı çalışmalarıyla birlikte Şubat ve Mart ayları gibi bu virüsün kökünü kazıyabilirsek elbette ki turizmde güzel günler bizi bekliyor. Şu anda erken rezervasyon fırsatlarımız başladı. Fiyatlar olarak çok iyi fiyatlar, çok uygun fiyatlar mevcut. Ama tabii bu erken rezervasyon fiyatları sınırlı bir şekilde, sınırlı bir tarihe kadar. Büyük ihtimal en geç Şubat ayı gibi de fiyatta yükselmeler başlar. Dış pazarda olağan bir hareketlilik var turizmde. Çünkü geçen yıl gelemeyen bayağı bir turist var. Bu yıl iç pazarda da gidemeyen bayağı bir misafirimiz mevcut. Ve ayrıca da 2 yıldır ülkesine gelemeyen, özellikle geçen yıl ülkemize gelemeyen gurbetçi misafirlerimiz mevcut. Bunlarla birlikte pandeminin bitmesinden sonra sezonda olağanüstü bir yoğunluk yaşanacaktır. Misafirlerimize tavsiyelerimiz ise erken rezervasyon fırsatlarıyla birlikte otellerini ayırtmalarıdır. Çünkü sezonda hem fiyatlar yüksek olacak hem de pandeminin sona ermesiyle birlikte fiyatlar olağanüstü yüksek ve oda bulmada zorluk çekeceğiz. Yoğunluk ne zaman olursa biliyorsunuz fiyatlar hemen yükseliyor. Özellikle dış pazar misafirinin ülkeye girişiyle birlikte Euro'nun da yüksek olmasıyla sebebiyle elbette ki sezonda, yani son dakika Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında uygun fiyat bulması, hatta gecelemeye otel bulması, oda bulması çok zor olacak. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Erken rezervasyonda da güzel fırsatlar var. İşte şimdi al, işte daha sonra öde, şimdi al Mayıs ayında öde veya şimdi al tatile gideceğin zaman öde. Ayrıca elden taksit imkanlarıyla ödeme fırsatları var. Bu fırsatları değerlendirmek her zaman için iyidir. Erken rezervasyonda yaptığınız tatil rezervasyonunu son 3 güne kadar koşulsuz iade ve iptal hakkınız vardır.
Ve bunun için de acentaya herhangi bir sigorta ücreti veya herhangi bir para ödemenize gerek yoktur. Bunlara dikkat etmenizde fayda var.
Yaklaşık şu anki satın almanızla yazın satın almanız arasında yaklaşık bir %30'luk kar elde etmiş oluyorsunuz. Bunlar havuzlarından görüntüler. Yani çocuklar içerisinde de ideal bir otel. Aquapark falan gayet büyük. Ve şu an erken rezervasyon kampanyasında %50 indirimle sattığımız bir tesis.